Bir şehadet okuyacağız. İsa Aleyhisselam da hakkında bu gece İsa Aleyhisselam'ın çok kulaklarını çınlattık. İsa Aleyhisselam ikinci kat semadan Allah Teala onu bizden haberdar eylesin. Razı eylesin. Şefaatçi eylesin. Evet, onun üzerinde bütün bu meseleler olduğu için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bir kelime-i şehadet öğretti. Bu kelime-i şehadeti kim okursa, iman ederek, inanarak okursa, ameli ne olursa olsun, günahı ne olursa olsun, mutlaka cennete gireceğini de sahih hadiste söz verdi. Böyle bir kelime-i şehadet. Bunu beraber okuyarak bu gecenin hitamı misk olsun ve bu kelime-i şehadet hiç belki bazınıza bir kere bile nasip olmadı, şu anda o kadar da dinleyen vardır. Belki hiç bu kelime-i şehadeti bu şekilde okumayan var. Hiç olmazsa ömrümüzde bir kere bu gece nasip olsun ve cennete girmek müyesser olsun. Ee, günahlardan Allah cümlemizi muhafaza buyursun. Amin. Ne zaman geliyoruz bir daha? He? üç Şubat Cumartesi akşam sekizde yatsı namazına yedi buçukta duruluyor burada da. yedi buçukta yatsı namazına durulur. sekizde de sohbet başlar. Kadın erkek cemaat sohbetlere devam edelim. Önümüzdeki sohbet de Recep mi oluyor, Şaban'a mı geçiyor? Miraç hangi gece bak? Miraç'a çat. altı Şubat. Demek Miraç gecesine iki üç gece kala burada sohbette Miraç'tan şuurlanalım. Amellerimizi birbirimize hatırlatalım. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve eşhedü enne İsa abdullahi ve rasuluhu ve kelimetuhu elkaha ila Meryem'e ve ruhun minhu ve ennel cennete hakkun ve ennen nâra hakkun ve ennes sâ'ate âtiyetun lâ raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'asu men fil kubur.
Ala zâlike nahya ve ala zâlike nemutu ve aleyha nüb'asu gaden ve lâ nera azaben İnşaallahu Teala. Bu kadar uzun değil de Evrad-ı Bahiye'den de devamını okuduğum için güzel oldu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Şahitlik ederiz ki Muhammed Mustafa onun kulu ve Resulüdür. Şahitlik ederiz ki İsa İbni Meryem aleyhisselam Allah'ın kuludur ve Resulüdür ve kün kelimesiyle yaratılmıştır ve özel bir hayat sıfatıyla Allah onu babasız var etmiştir, yaşatmıştır. Cennet haktır, cehennem haktır, kıyamet mutlaka gelecektir. Onda şüphe yoktur. Ve şüphesiz Allah kabirlerdekini diriltecektir. Bu iman ile yaşa- yaşayacağız. Bu iman ile öleceğiz. Bu iman ile dirileceğiz. İnşallah Teala hiçbir azap görmeyeceğiz. Bu itikat üzere yaşayıp ölmeyi Allah bize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Gazze'nin halası için, Filistin'in necatı için, Siyonizmin kahri için, Yahudinin mahvı için, Netanyahu ve adamlarının, hükümetinin her şeylerinin, bütün iradelerinin en yakın zamanda darmadağın olup ateşin durması için. El Fatiha.